Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Efendim?
Hayatınızda geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir?
Köy hayatı.
Köy hayatı.
Evet.
Peki neden özlediniz köy hayatınızı?
Ya burada şehirde bir şey yapamıyorsun, çalışamıyorsun, yapamıyorsun. Özlem duyuyorsun köy hayatını.
Köy hayatındaki peki en çok özlem duyduğunuz şey nedir?
En çok özlem duyduğum bağcılık. Bağ işlemlerini yapmak. Başka yok yani.
Peki eski gençlik mi, günümüzdeki gençlik mi? Sizin zamanınızdaki gençlik.
Ya, eski gençlik.
Neden peki?
Eski gençlikte arkadaşlık bağlılıkları vardı.
Ee, şimdi durum nasıl peki size göre?
Şimdi onu göremezsin yani o gençliklerden.
Neden böyle olduğunu düşünüyorsunuz günümüzde? Bu değerli şeylerin kaybedildiğini düşünüyorsunuz?
Gençlik maneviyatın uzak olduğundan. Arkadaşlık yok şu anda. Yani İslamiyet'ten uzak bir gençlik yetişiyor. Onun için arkadaşlık bağlı, bağları yok.
Peki so- çok sağ olun.
Sen de.
Konu
Eski televizyon oyuncuları mı, günümüzdeki televizyon oyuncuları mı?
ya soru enteresan da yani eski televiz eski televizyon oyuncuları aileyi eğitici programlar, filmler oynuyordu.
Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Ne gibi mesela örnek verir misiniz?
Şimdiki mesela şey vardı, bizim aile vardı, mahallenin muhtarı vardı. Bunlar sosyal olarak aileyi eğiten, insanlara değer kazandıran, kişilik kazandıran güzel şeylerdi, projelerdi, güzel filmlerdi. Şimdiki günümüzdeki televizyon ortamının temel konusu cinsellik, temel konusu.
Günümüzdeki televizyon ortamı nasıl peki?
Bu da maalesef toplumu zehirliyor. Yani tamamen konu cinsellik üzerine oturtuluyor. Oyuncular da ona göre oyun oynuyor. Hani toplumun ahlakını, aile yapısını, psikolojisini bana göre bozuyor. Toplumu zehirliyor. Yeni programlar. Eski, eski programlar e, eğitici ve aileyi e, güçlendirici, ailenin değerini anlatan programlardı. Onlar sosyal olarak aileye faydalı programlardı. Ama şimdiki programlar konusu tamamen temel konusu cinsellik. Onun üzerine işliyor. Ve bunun gerçekten de profesyonel olarak bir sömürüsünü yapıyorlar. Toplumun bu zaafını biliyorlar. Toplum bu konuda zaaf olan bir toplum maalesef. Ve bu çok iyi işleniyor. Yani film cinsellikle başlıyor, cinsellikle bitiyor.
Peki gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi size göre hangisidir?
Gelmiş geçmiş en iyi düşünmem lazım da. Ben şeyi çok sevdim. E, Mahallenin Muhtarları dizisini çok sevdim. O diziyi çok sevdim.
Favoriniz o mu?
Evet, onu çok sevdim.
Peki eski futbolcular mı, günümüzdeki oyuncular mı? Futbolcular.
Eski futbolcular e, Profesyonel olarak e, zor günlerden geçtiler. Yani eskiki, şimdiki avantajlar, imkanlar, şimdiki ekonomik para geçmişte yoktu. Ama şu an e, yeni futbolcular eskilere de göre daha kaliteli. Ama eskinin de kendine göre bir güzel şeyi var, özellikleri var.
En sevdiğiniz futbolcu kimdi peki?
Türk futbolcusu.
Fark etmez, Türk veya yabancı.
Benim Türk olarak Cemil Turan'ı severdim. Onu severdim Türk olarak.
Günümüzde en sevdiğiniz futbolcu kimdir?
Günümüzde de Real Madrid'de oynayan Arda'yı seviyorum.
Arda Güler.
Arda Güler'i seviyorum.
Peki günümüzdeki şartlar eski şartlarda olmuş olsa e, daha iyiye gelir miydi eski futbolcular?
Evet. Kesin gelirlerdi. Çünkü e, Türkiye'nin geçmişinde çok e, yetenekli, potansiyelli futbolcular vardı. Altyapı, tesis, eğitim, e, taktik, bu şeyler geçmişte fazla gelişmediği için onlar hep o seviyede kalmaya mecbur kaldılar. Yani mesela eski Beşiktaşlı Yusuf çok mükemmel bir futbolcuydu. Büyük bir yetenekti. Sergen büyük bir yetenekti. Yani buna benzer e, Okan Buruk büyük bir yetenekti. Onlar günümüz futbolunda e, o potansiyelleri günümüz futbolunda işlense onlar daha başarılı olurdu. Yani ben geçmişteki Türk futbolcularını bugünkülerinden daha yetenekli görüyorum. Ama onların şartları, altyapıları veya futbol taktiği o döneme has kaldıkları için onlar fazla şey gösteremediler.
Bulundukları şartlarda e, günümüzdeki teknoloji olmuş olsa daha iyi başarılar elde edebileceğini düşünüyorum.
Aynen, aynen. Aynen onlar daha geçmiş, yani Türk futbolunun geçmişteki e, futbolcular bugünkülerinden yetenekliydi bana göre.
Peki, çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hangi
Hangi takımız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin e, biliyorsunuz e, ligin bitmesine de iki hafta kaldı, iki maç kaldı.
Evet.
Sezon genelini nasıl değerlendiriyorsunuz ligde ve Avrupa'da?
Aslında ilk hafta çok iyiydik ama işte İsmail Kartal birkaç hata yaptı. Ee, Alanyaspor maçı, Samsunspor maçı. En sonunda Sivasspor işte. Bu maçlarda hatalar yapıldı. Değişik hatalardır. İşte e, Krunic oynattı. Mert Hakan'dır falan. Öyle hatalar yapıldığı için şampiyonluğu verdi. Konferans Ligi'ni asılsaydık keşke. Hani ligi boş verip keşke Konferans Ligi'nde şampiyonluğu hedefleseydik.
Sana göre tüm sorumlu kim? Genelden baktığımızda yönetim mi, futbolcular mı yoksa teknik direktör mü?
Ee, Bence teknik direktör İsmail Kartal. Yani oyuncular çünkü ellerinden geleni yaptılar. Hele hele Fred, işte Tadic, Dzeko, Szymański herkes. Yeni transferler mesela e, onlar çok eleştirildi. Ben de eleştiriyorum onları zaten. Crespo'yu gönderdi işte, Emre Mor'u gönderdi. Krunić'i aldı yerine. Çağlar. Etkisiz kaldı onlar.
Fenerbahçe'de sezonun en iyi oyuncusu sana göre kim peki?
Vallahi Fred. Fred sırtladı takımı.
Hayal kırıklığı yaratan bir oyuncu var mı peki sana göre?
Hayal kırıklığı yaratan valla Krunic diyorum ya. Çok beklentiyle geldi. Hiç iyi oynayamadı.
E, Fenerbahçe'de biliyorsun sekiz dokuz Haziran'da seçim olacak.
Evet.
Ee, kongre üyesi olmuş olsan oyunu kime verirdin? Aziz Yıldırım mı, Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım'a verdim çünkü Ali Koç altı senedir hani bir tek kazanabildiği kupa Ziraat Kupası. Onun dışında hani başka bir kupa yok. Aziz Yıldırım başarılı oldu. yirmi senesi var. Başarılı oldu.
Peki bu hafta sonu oynanacak Galatasaray derbisinde Fenerbahçe'nin kazanması halinde son haftada bir mucize gerçekleşir mi sana?
Sanmıyorum ya. Ama gene de bir umudum var. Yani en başından beri umudum var da işte tükeniyor bir bir. Her maçtan sonra.
Çok teşekkür ederiz. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisi?
Göktürk.
Peki hükümdar hangi hükümdar kurmuş?
Onu bilmiyorum.
Peki sekiz yıla seksen yıllık iş sığdıran padişah kimdir?
Murat mıydı? Yok. İkinci Abdülhamit miydi?
Kanuni Sultan Süleyman'ın babasıdır.
Vallahi bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Ee, peki senin en sevdiğin padişah kimdir ve neden?
Ee, benim en sevdiğim padişah. Vallahi öyle pek tarihle aram yoktur ya benim. Hmm, bu.
Ee, peki Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz bize?
Ee, Göktürk alfabesi. Ondan sonra şu anki dahil mi? Şu anki dahilse neydi ya? Latin alfabesi. Bildiklerim bunlar.
Ee, Sakarya Meydan Muharebesi nerede yapılmıştır?
Sakarya. Değil mi?
Ee, peki bize üç gezegen sayabilir misin?
Uranüs, Venüs, Jüpiter.
Peki Türkiye'de kaç bölge vardır?
Türkiye'de yedi bölge vardır.
Sayar mısın?
Ee, Karadeniz, Akdeniz, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu, Doğu bölgesi bir de Batı. Şey Ege.
Peki senin en sevdiğin coğrafyamız hangi bölge?
İç Anadolu.
İç Anadolu'yu mu seviyorsunuz?
Evet.
Neden?
Kayseri olduğu için.
Teşekkürler. Devlet kuran ilk hükümdar kimdir?
Türk adıyla tam bilmiyorum ki valla. Fatih Sultan Mehmet mi?
Ee, peki Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misin?
Hiç o konularda hiçbir bilgim yok ya geçmişte.
Ee, peki şu anki günümüzde kullandığımız alfabenin ismi nedir?
Türkçe.
Peki sekiz yıla seksen yıllık iz sığdıran padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet. Ne? <laughs> Kartal.
Üç gezegen sayabilir misiniz?
Efendim?
Bize üç gezegen sayabilir misiniz?
Nötr, Mars, Dünya.
Peki Türkiye'de kaç bölge vardır?
yedi.
Sayar mısınız?
İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güney Anadolu, Karadeniz, Marmara, Ege.
Sizin en sevdiğiniz coğrafya, coğrafi bölgemiz hangisi?
Doğduğumuz yer güzel yani bize göre. Evet.
Peki son olarak takipçilerimize Kayseri mutfağından ne önerirsiniz?
Mantımızı öneririm. Köfte, içli köfte.
Teşekkürler.